Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pokemon'un disk fırlatıcıları arkadaşlar. Hemen çekelim. üç adet açılmamış var. Tam seri arkadaşlar. Tüm renkler var. Hemen bir tanesini fırlatalım. Nasıl çalıştığını gösterelim. Basalım karşıya doğru. Bir daha. Düğmeye basınca arkadaşlar çok güzel fırlatıyor bunları. Şimdi arka tarafına bakalım atıcıların. Bir dakika. Şöyle. Çok güzel bir disk fırlatıcı. İçinden çıkanlar arkadaşlar. Pokemon resmi var ve arkasında şekiller var arkadaşlar. Koyalım bunları. Düzeltelim. üç, altı, dokuz, on iki adet farklı renkli arkadaşlar. Disk fırlatıcılar. Pokemon disk fırlatıcı arkadaşlar.